Susuz kalsam yanan çöllerde, can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mas eylesem duymam. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne devlettir Cumhurbaşkanına göz rahında can vermek. Nasip olmaz mı sultanım? Haremgahında can vermek. Sönerken gözlerim asan olur, ahında can vermek. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Boyun büktüm, perişanım, bu derdin sende tedbiri. Lebim kavrulmuş atşından, söner payende teskiri. Neden murat eylersen, taltif eyle kıtmiri. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Yaman Dede bir yaşındayken Kayseri Talas'ta doğduktan sonra bir yaşındayken Kastamonu'ya göçüyorlar ailesi. Ve burada kalıyor. Burada büyüyor. Liseyi de burada bitiriyor. O zamanki Rüştiye'yi. Daha sonra da üniversiteye geçiyor. Üniversiteyi de İstanbul'da okuyor. Ve tabii dayanamıyor. Burada hocalarından aldığı bazı bilgilerle işin için kavruluyor ve Müslüman oluyor. Müslüman olduğunda anlıyor. Ama namazlarını kılıyor. Ailesi gayrimüslim bir aile olmasına rağmen o namazlarını kılan bir mümindi. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.